Efendi Lig'de 6. haftayı da tamamladık. Ben ilk kez bir haftanın değerlendirmesinde burada sizlerle birlikteyim. Alican bugün bizimle birlikte değil, maç anlatımında görev başında olmak durumunda kaldı. 6. haftayı bitirdik bahsettiğimiz gibi. Mert'le birlikte bugün sizlere haftanın nasıl geçtiğini anlatmaya çalışacağız. Evet Mert, 2 günde burada olup maçları izleyen birisi olarak sana soralım. Nasıl bir haftayı geride bıraktık?
Valla güzel, gollü ve çekişmenin yoğun olduğu maçları izledik. Her maç kendi içinde gerçekten güzel bir çekişme sahne oldu ve son topa kadar her iki takım, bütün takımlar mücadele ettiler. Sezonun ilk mağlubiyetini alan takımlar oldu. BORDREAUX ve FOOTBALL Brothers mağlubiyetle tanıştılar. İlk günden böyle bahsetmek gerekirse haftanın ilk maçında CALYPSO siz NEVİZADE karşılaştınız. 4-1'lik skorla galibiyete ulaştınız. İkinci maçta SPARTAKİSTANBUL geriden gelerek 2-1 yendik Football Brothers'ı ki güzel bir oyun oynadılar. İkinci yarıda özellikle oyun hakimiyetini kurdular. O günün son maçında BÜYÜKAVLU AKUT 5-2'lik bir skora imza attı. BÜYÜKAVLU da yine maçın başından sonuna kadar bir AKUT X öne geçtiği bir pozisyon vardı. 5 tane gole karşılık verdiler. Bugünden ise ilk maçta Volla Fire Dryer karşılaştı.
Volla Fire Dryer.
3-1'lik Fire Dryer'ın üstünlüğü vardı. Gün ikinci maçında gene bir son baskı GOODFELLAS maçı vardı ki hani GOODFELLAS üst üste ataklar yaptı.
Direkleri dövdüler.
<laughs> Direkleri dövdü. 3 topu direkten döndü ve son 3 gol yiyerek kaybettiler. Emre'nin bir de üstüne üstlük kurtardığı penaltı vardı. Ona rağmen yani 3-0 skorla son baskı kazandı. O da son baskı için güzel bir galibiyet oldu bence onların adına. Haftanın kapanış maçında da son maçta Hibrit'le BORDREAUX karşılaştı. 1-0'lık Hibrit güzel bir oyun aslında. Stratejik bir oyun oynadılar ve Bordeaux'a ilk mağlubiyetini tattırdılar. Böyle bir hafta geride bıraktık. Güzeldi. Kenardan izlemesi zevkliydi. Umarız oynayan oyuncular da aynı keyfi almışlardır bizim gibi.
Ben de izlediğim kadarıyla gerçekten seyir zevki yüksek karşılaşmalar vardı. Özellikle son baskı GOODFELLAS maçı. İlk yarı gündüz, ikinci yarı gece oldu. GOODFELLAS açısından tabii konuşuyoruz. Son baskı tarafından baktığımız zaman da ilk yarı kalelerinde 3 tane tehlikeli pozisyon gördüler. GOODFELLAS dediğimiz gibi direkleri dövdü, atamadılar. Sonrasında kaçan penaltı, Emre'nin kurtardığı penaltı. Bir dakika geçti geçmedi hemen golü yediler ve arkasından son baskı dağıttı diyebiliriz Goodfellas'ı. En benim aklımda kalan maç oydu. FIRE DRYER de yine THEWALL karşısında ezici bir üstünlükle güzel bir oyunla sonuca gitmeyi başardı. Yine son maçta da aslında BORDREAUX baskılıydı diyebiliriz ATLETICO HYBRID karşısında. Ancak tecrübesiyle, belki de oyun planıyla, oyun stratejisiyle kazanmayı bilen tarafta orada ATLETICO HYBRID olmuştu. Pazartesi gününe de sen değindin. Yine zaten onları da bahsetmiştik. Haftanın takımıyla başlayalım.
Haftanın takımı SPARTAKİSTANBUL. Brothers öne geçmişti. Oyunu iyi oynuyorlardı. İlk yarı oynuyorlardı ki aslında senin demin dediğin gece gündüz farkı bu haftanın bütün geneline yayıldı. Bu ateşi başlatan da herhalde SPARTAKİSTANBUL oldu diyebiliriz. Olgun bir oyunda maçı çevirdiler ve bu Brothers'a ilk mağlubiyetini tattırdılar. O yüzden biz SPARTAKİstanbul'u haftanın takımı seçtik. Ama burada bence son baskıyla beraber Hibrit'e de bir parantez açmak lazım. Akıllı oynadılar. Özetledik zaten biraz önce. Onlar da adaylarımız arasındaydı ama SPARTAK İstanbul'u bir tık öne çıkartarak haftanın takım seçtik.
SPARTAK İstanbul'u, son baskıyı, Hibrit'i, performanslarıyla öne çıkan FIRE DRYER, Nevizade, BÜYÜKAVLU, kazanan bütün takımları bir anda saymış olduk zaten. Tebrik ediyoruz. Peki bu maçlarda öne çıkan oyunculara baktığımız zaman, maçın oyuncuları değerlendirdiğimizde kim sence haftanın oyuncusu olmaya daha yakın bunların içinde?
Ya ilk günden Nevizade'nin haftanın ilk maçından Baki'nin gerçekten maçın başından sonuna kadar etkili oyunu vardı ve bunu 3 golle süsledi. Bu haftanın hat-trick yapan oyuncuların bir tanesiydi. Maç boyunca topsuz ve skor dışında gösterdiği oyunla da bunu kanıtladı ve haftanın oyuncusu olarak onu seçtik. Ama iki tane adayımız vardı. Gene bir ikinci hat-trick sahibi Ali Bozduman ikinci yarıda oyuna girmesine rağmen hat-trick yaptı bu arada ilk yarıda.
Böyle Lewandowski vari böyle 15 dakikada 3 gol gibi.
<laughs> Yani üstün bir performans. İlk 45 dakika, ilk 27 dakika oynamayıp ikinci oyuna girip 3 gol atmak değerli bir sonuca ulaştırdı. Ve son olarak belki Barış Keleş'ten de bahsedebiliriz Büyük Avlu'dan. İki tane gol atarak beraberliği sağladılar. Aslında Büyük Avlu'nun dönüşünde etkili oldu diyebilirim Barış için. İlerideyi bastı, net goller attı. Ondan da bahsedelim ama bizim oyuncumuz Baki bu hafta. Kutluyoruz buradan kendisini ve diğer adayları.
Baki ve diğer adaylarımızı tebrik ediyoruz. Peki haftanın golü?
Bunu istersen sen anlat.
<laughs>
<laughs> Olcay Şahan var, anlatabilirsin bence bunu.
En son Alican'la birlikte biraz böyle geçmişe gidip araştırdığım zaman 2018 Şubat ayında yine haftanın golünde 40 yılda bir meydana gelen güneş tutulması gibi yine bir serbest vuruştan gol atmıştım. O zaman da KEYFEKEDER maçıydı. Yaş geçiyor, kilo artıyor. Attığımız gollerin sayısı azalıyor. Bu hafta da pazartesi akşamı CALYPSO33 karşılaşmasında bir free kick golü kaydettim. Bence orada golü gösteren kaleci Giray oldu. Ben hani Giray'ı çok beğenirim. Kaleciliğini çok seviyorum. Özellikle bence ligin en iyi kalecilerinden birisi veya en iyi kalecisi de diyebiliriz belki de Giray için. Orada bence yanlış durdu. Pozisyon olarak hiç kaleye topun gelebileceğini tahmin etmedi. Arka direğe aldı. Ben de ön direği boş görünce köşeden hemen yakın direğe doğru sert bir kesmeyle topu ağlara gönderdim. Giray'ın çabası tabii golü daha da güzel gösterdi. Benim için de güzel bir anı olarak burada videolarda izleyebileceğimiz yine ayda yılda bir attığımız gollerden birisi olarak kayda geçsin istiyoruz. Benim hakkını teslim etmek isteyeceğim bir diğer gol de Fire Dryer'dan Selçuk'un golü.
Yine bireysel çabasıyla birlikte tam rakibi yüklenmek isterken savunmadan kafayla araya girdiği bir topu Can'a kazandırdı. Can Erman'a verdi yanlış hatırlamıyorsam. Erman Selçuk'un önüne bıraktı. Selçuk da sol çaprazdan güzel bir plaseyle kaleciyi avladı. Yine Selçuk da savunma oyuncusu olarak bence klasını üst seviyeye taşıyacak bir gol kaydetti. Onun dışında başka haftanın öne çıkan golü var mıydı?
Büyük Avlu AKUT maçından Kubilay'ın ceza sahası dışından Ali Rıza abi bir tık hani önde gördüğü bir pozisyon vardı ki belki Ali Rıza abi topu da görmemiş olabilir ama Kubilay bu hatayı değerlendirdi ve güzel bir şutla çıkartmıştı o da. Başka şu an onun dışında bir gol benim de aklıma gelmek yoktu zaten onun dışında. Ya burada senin golünü ben de bahsedebilirdim ama onu sen birebir yaşadığın için sana anlattım.
Bir de sen bahset.
Birazcık. <laughs> Aynen, biraz sen bahset. <laughs> Biz de bu açıdan gerçekten finish anında güzel bir gol izledik senden. Bu açıdan da bakmak lazımdı.
Belki bu tarafta olsaydı yani buranın kamera açısı daha güzel çıkabilirdi.
Premier Lig kamerası. Bu şey Çaykur Rizespor <laughs> maçının açısı.
<laughs> Haftanın kurtarışına geçelim.
Haftanın kurtarışı iki tane aslında. İki tane derken ikisini Emre hem penaltıyı kurtardı. Onun üstüne devam eden pozisyonda vurulan kafa vuruşu vardı. Onu da çıkarttı uçarak. Yani iki tane kurtarışını da biz aslında bu hafta Emre'ye armağan ediyoruz. Yani onu seçiyoruz daha doğrusu. Yani onun talihsizliği hemen bu kurtarışın ardından direkt gol yemeleri oldu savunma hatasıyla beraber. Ya bizim de Emre'de bu arada bir anekdotumuz da vardı. Maç öncesinden geçen haftanın kurtarışını paylaşırken Emre Eryiğit'i etiketlemiştik. O da aslında söz verdi. Madem özlemişsiniz ben bu hafta bugün bir kurtarış yapayım dedi. İki tane yaptı. Buradan ona da herhalde bir parantez açıp yapmak lazım.
Gözlerimizin pasını sildi Emre ama talihsizlik tabii, kaleci şanssızlığı diyelim. Penaltı kurtarışında çok başarılıydı. Dönen topta yine çok güzel sıçrayarak topu tek hamlede kontrol etti. Ancak başlattığı topu savunma arkadaşları kaybedince kalesinde gol olarak gördü Emre. Maalesef o pozisyonu iki tane bize güzel kurtarış izletti. Emre de yine Giray gibi ligin iyi kalecilerinden, en iyileri arasında sayılabilecek kalecilerden. Yine de Emre'yi performansından dolayı tebrik ediyoruz. Senin de bahsettiğin Fire Dryer'ın kalecisi Emre Bilge Taçan.
Geç
Onun soyadını hep karıştırıyoruz biz. <laughs> Fire Dryer'ın kalecisi Emre'yi tekleyecekken Goodfellas'ın kalecisi Emre'yi tekliyor. Emre de bize mesaj atıyor. Akşam o zaman size bir iki tane güzel kurtarış yaparım diye. Gerçekten de yaptı. Ona da teşekkür ediyoruz. Başka kurtarış söyleyebilir miyiz? Bugün
Günün son maçından, hani hibrit maçında gene Kaan'ın BORDREAUX'da forvet bölümünde vurulan bir kafayı uçarak çıkarttığı pozisyon, pardon kornere çeldiği pozisyon vardı ki bütün galibiyetinde bence önemli bir an oldu o an. Yani alternatif olarak, aday olarak da Kaan'dan bahsedebiliriz.
Performanslarıyla öne çıkan tüm arkadaşlarımızı bu hafta özelinde tebrik ediyoruz. Başka akıllara kazınan bir anı var mı? Bir şey yaşadık mı? Veya öne çıkan bir an var mıydı bu hafta? Varsa onları da alalım. Yoksa değerlendirmeyi yavaşça kapatalım.
Öne çıkan bir andan ziyade belki Calypso'nun yaptığı santradan bahsedebiliriz. <laughs> Enes'in yaptığı santradan.
Evet, CALYPSO kaptanı Erdem'e seslenelim buradan. Oryantasyon eksikliği var. Halbuki Enes de eskilerdendir. Hani yeni gelen birisi değil ama ikinci yarıda santrayı direkt böyle hadi başlayalım bir an önce işte geriye doğru kendi takım arkadaşlarına verdi ki hepiniz tabii alışılageldiği üzere bu hareketi başlatan da bu arada Bertan Gürkan'dır. Football Brothers United takımından sevgili Bertan abi. Onu da artık burada görmek istiyoruz. Emre Uğurlu geliyor, duran toplarda oyuna giriyor, penaltıda, frikikte. Bertan abi de oynayabilecek potansiyelde hala. Onu da burada görmek istiyoruz. Efendilik'te ilk defa santranın doğru yapılmasına ön ayak olan kişidir Bertan abi. Bir ihlalimiz olmuş oldu burada. CALYPSO'dan Enes bunu ihlal etmiş oldu. Daha sonrasında CALYPSO oyuncuları bunun farkına vararak topu Nevizade'ye atmak istediler. 1-1,5 dakika falan geçmişti onda fark edene kadar diyeyim. Buradan takım kaptanlarına sesleniyoruz. Oyuncularımızın oryantasyon süreçlerinde lütfen etkin rol oynayalım diyelim. Buna da değinmiş olalım. Ali Can'a da selamlarımızı iletelim. Bu hafta yine kamera arkasında bizlerle birlikte olan Ahmet abimize, orta yuvarlaktan dışarıya çıkmayan Halil İbrahim hocamıza ve sağlık ekibimize, yardımcı hakem arkadaşlarımıza Mert'e teşekkür ederekten 6. haftayı noktalayalım.
Nokta.
7. hafta değerlendirmesinde belki Mert'le Alican olur, belki Alican'la ben olurum, belki Mert'le ben olurum. Hangi kombinasyonu saymadık bilmiyoruz.
Evet. <laughs> Samet gelir belki sürpriz olarak.
Videoda fazla uzatmayalım. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.